Herkese selam. Yazılım test uzmanı olmak, kulağa belki biraz teknik geliyor olabilir ama aslında inanılmaz heyecanlı bir dünya. Bugün sıfırdan başlayıp uzmanlığa giden yolda neler yaşandığını, hem de bunu bizzat yaşamış birinin tecrübeleriyle göreceğiz. Hani o keşke biri bana en başından anlatsaydı dediğiniz her şey var ya, işte tam olarak onu yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. İşte bütün olayın özeti aslında. Bu cümlede basit bir test büyük bir krizi önledi. Düşünsenize, gözden kaçan küçücük bir detay bir şirketin milyonlarca lira kaybetmesine, adının lekelenmesine ve binlerce müşterisini küstürmesine neden olabilirdi. İşte test uzmanları tam da bu noktada devreye giriyor. Onlar kodun arkasındaki görünmez kahramanlar. Şimdi yazılım testi denince akla ilk ne geliyor? Hata bulmak, değil mi? Ama aslında olay bundan çok daha fazlası. Yaptığınız iş aslında kullanıcıyı korumak, şirketin parasını, markanın itibarını korumak. Attığınız her adım, yaptığınız her kontrol, o şirketin etrafındaki kalenin duvarlarına bir tuğla daha eklemek gibi bir şey. Hadi gelin size gerçek, yaşanmış bir hikaye anlatayım. Uzmanımız kariyerinin daha başlarındayken bir e-ticaret sitesini test ediyor. Yaptığı şey o kadar basit ki sepete bir şeyler ekliyor, sonra birkaçını çıkarıyor. Ne var bunda diyorsunuz, değil mi? Sonuç inanılır gibi değil. Sepette -3 tane ürün gözüküyor. Bir düşünsenize bu hatanın canlıya çıktığını, müşterilerin bedavadan ürün aldığını. İşte o küçücük basit test şirketi resmen bir felaketten kurtarmış oldu. Peki bu yolculuk nereden başlıyor? İşte buradan, manuel test dünyasından. Ve hemen iyi bir haber vereyim. Başlamak için roket bilimi ya da inanılmaz bir kodlama bilgisi gerekmiyor. Hayır, ihtiyacınız olan şey çok daha temel, sistematik düşünmek ve detayları görebilen o keskin gözler. Tamam, o zaman size ilk görevinizi veriyorum. Karşınızda süper basit bir giriş formu var. Bir kullanıcı adı, bir şifre alanı, bir de giriş butonu. Hepsi bu. Yani ne kadar zor olabilir ki? Şimdi sizden bir anlığına şapkanızı değiştirip bir test uzmanı gibi düşünmenizi istiyorum. Bu ekranda ne ters gidebilir? Yani doğru kullanıcı adı ve şifreyi girerim, çalışır, yanlış girerim, hata verir. Bu kadar mı? Gerçekten hepsi bu kadar olabilir mi? Ve işte gerçek hayatta yaşanan o an. Uzmanımız bir bankacılık uygulamasının şifre alanına Ö, Ü, Ş gibi Türkçe karakterler giriyor ve puf, uygulama olduğu gibi çöküyor. Çünkü bunu kimse düşünmemiş. İşte biz buna sınır testi diyoruz. Yani sistemin sınırlarını zorlamak, beklenmeyeni denemek. Bir test uzmanının asıl işi de tam olarak bu. Herkesin çalışır canım dediği varsayımları yerle bir etmek. Tabii hatayı bulmak işin yarısı, diğer yarısı da onu doğru bir şekilde anlatabilmek. İşte bu tabloda gördüğünüz gibi basit bir test senaryosu hazırladığınızda yazılımcının neyi nasıl yaptığınızı adım adım görmesini sağlarsınız. Bu sizi neyden kurtarır biliyor musunuz? O meşhur ama bende çalışıyor kabusundan.
Tamam, şimdiye kadar gördüklerimiz buzdağının sadece görünen kısmıydı. Artık seviye atlıyoruz ve suyun altına, yani uygulamanın asıl motorunun çalıştığı yere iniyoruz. API'lara, yani servis testlerine. Yine gerçek bir hikaye. Uzmanımız bir kullanıcının profilini güncelleyen servisi test ediyor ve telefon numarası alanına aklına esip 11 hane yerine tam 20 haneli bir numara yolluyor. Sistem ne yapıyor dersiniz? Buyur diyor, kabul ediyor. Ama bir sorun var, veri tabanındaki o alan sadece 15 karakterlik. Sonuç, veri bozuluyor, çöp oluyor. İşte ekranda görmediğiniz ama arka planda patlayan bombaları API testleriyle böyle yakalıyorsunuz. İlk otomasyon projem bir felaketti. Her şeyi otomatikleştiremeyeceğimi öğrendim. Bu uzmanımızın çok samimi bir itirafı. Çünkü otomasyon her şeyi robotlara yaptırmak demek değil. Asıl olay neyi otomatikleştireceğini bilmekte. Amaç sürekli tekrar eden, sıkıcı işleri makineye devredip kendi beyninizi ve zamanınızı daha yaratıcı, daha karmaşık sorunları bulmak için kullanmak. Kısacası akıllıca çalışmak. Ve geldik ustalığa. Artık sorduğumuz soru bu uygulama çalışıyor mu değil, soru şu. Peki baskı altında ne yapıyor? Yüzlerce, binlerce kişi aynı anda kullanınca ayakta kalabiliyor mu? Ne kadar güvenli? İşte bu soruların cevabı performans ve güvenlik testlerinde. Sahneyi hayal edin. Yılın en büyük indirim kampanyası kapıda ve yönetimin tek bir sorusu var. Sistemimiz aynı anda 500'den fazla kullanıcıyı kaldırabilir mi yoksa çöker miyiz? İşte tansiyonun en yüksek olduğu performans testine böyle başlanıyor. Test başlıyor ve sonuçlar resmen şok edici. Bakın, 250 kullanıcıda her şey güllük gülistanlık, yanıt süreleri milisaniyelerde. Ama sayı 500'e çıktığı an sistem 2 saniyede cevap vermeye başlıyor, hatta gelen isteklerin %30'u hataya düşüyor. 500'ün bir tık üzerine çıktığımızda ise sistem tamamen çöküyor. Kısacası o büyük kampanya için tam bir felaket senaryosu. Peki bu testin anlamı ne? Anlamı şu, bu keşif sayesinde o büyük kampanya başlamadan önce alarm zilleri çaldı, sistem iyileştirildi ve şirket milyonlarca liralık bir ciro kaybından ve büyük bir itibar zedelenmesinden kurtuldu. İşte performans testi sadece teknik bir iş değil, doğrudan şirketin kasasını koruyan stratejik bir hamledir. Güvenlik tarafında ise durum daha da tüyler ürpertici. Şimdi sıkı durun. Uzmanımız internet tarayıcısının adres çubuğuna bakıyor, orada kendi kullanıcı ID'si yazıyor. Diyelim ki 1245, sadece son rakamı değiştirip 6 yapıyor ve Enter'a basıyor. Sonuç, başka bir kullanıcının bütün hesap bilgilerini, adresini, telefonuna görüyor. Bu, yapılabilecek en temel ama en tehlikeli hatalardan biri. Ve işte yolculuğun zirvesi. Artık olay sadece hata bulmak değil, artık sen test stratejisini kuran, ekiplere yol gösteren ve en önemlisi gece yarısı telefonun çaldığında canlı sistemdeki bir krizi yönetecek kişisin.
Ve o telefon bir gece çalıyor. Saat gece 2. Sorun büyük. Müşteriler ödeme yapıyor, kartlarından para çekiliyor ama ortada sipariş yok. Tam bir kabus. Hemen 2.30'da sistem bakımı alınıyor. Saat 3'te kök neden bulunuyor. Test ortamıyla canlı ortamdaki bir veri tabanı ayarı birbirinden farklıymış. Saat 4'te sorun düzeltiliyor ve sistem nefes alıyor. İşte uzmanlık seviyesindeki kriz yönetimi tam olarak böyle bir şey. Peki bu acı tecrübeden öğrenilen ders ne? Tek bir kavram, Production Parity, yani üretim ortamı eşitliği. Anlamı çok basit, test yaptığın ortam, müşterinin kullandığı canlı ortamın birebir kopyası olmalı. Eğer değilse, kendini kandırmaktan başka bir şey yapmıyorsun demektir. Peki siz bu yola çıksanız kariyeriniz nasıl şekillenir? İşte size genel bir yol haritası. İlk 6 ayda temel test senaryolarını yazmayı, hata raporlamayı öğrenirsiniz. 1-2 yıl içinde otomasyon ve API testlerinde ustalaşmaya başlarsınız. Sonrasında performans ve güvenlik gibi daha derin konulara girersiniz. 5 yıldan sonra ise artık mimari tasarlayan, ekipleri yöneten biri olursunuz. Unutmayın, bu bir 100 metre koşusu değil, bir maraton. Ama bütün bu teknik bilgiler bir yana, sizi iyi bir test uzmanından harika bir test uzmanına dönüştürecek olan asıl sihirli malzemeler bunlar değil. O sihir iletişimde gizli. Bulduğunuz hatanın teknik detayını değil, işe olan etkisini anlatabilmekte. O sihir empati kurmakta. Yazılımcıyla rakip gibi değil, aynı gemideki bir takım arkadaşı gibi çalışmakta. Ve son olarak o sihir asla bitmeyen bir merakta. Peki ya şöyle yapsam ne olur diye sormaktan hiç vazgeçmemekte. Ve son bir şey, mükemmel test uzmanı diye bir şey yoktur. Her projede yeni şeyler öğrenirsiniz. Bu çok doğru. Bu işin en güzel yanı da bu belki. Teknoloji sürekli değişiyor, uygulamalar gelişiyor ve siz de onlarla birlikte sürekli öğreniyorsunuz. Mesele mükemmel olmak değil, mesele öğrenme arzusunu hiç kaybetmemek. İşte böyle. Yazılım testinin görünenden çok daha fazlası olduğunu, ne kadar heyecanlı ve kritik bir alan olduğunu umarım hep birlikte görmüşüzdür. Bu anlatılanlar, umarım sizin de kendi yolculuğunuza çıkmanız için bir kıvılcım olur. Ne dersiniz? Bir sonraki hatayı belki de birlikte buluruz.